Efendim merhabalar. Geçen gün bir haber okumuştum. Türk dizi sektörünün ihracat potansiyeli yarım milyar dolara ulaşmış. Nasıl bir rakam? Şöyle anlayın. Merkel'in göçmenleri ucuz otel olarak Türkiye'de saklaması için Erdoğan'a verdiği rakam altı milyar dolar. Sadece dizi sektöründen bu adamlar yarım milyar dolar para kazanıyor ve bu sektörün başat aktörleri belli. İddiaya göre tam on iki sene önce vuku bulan Gezi hareketinden dolayı bugün sanatçıların korkutulması, ürkütülmesi, tehdit edilmesi bu yüzden. İddiaya göre bir ajans başkanı, iktidara yakın bir medya grubunun C E O'su ve bir başka medya grubunun desteğiyle bu adamlar toplanıp ürkütülüp kendi taraflarına, sanatçılar kendi taraflarına geçirilmesi planlanıyor. İddianın sahibi Levent Gültekin, alıntıyı ondan yaptığım için ismini zikretmek istiyorum. Bu tabii korkunç bir iddia. Türkiye'de yargının kullanılarak serbest piyasanın nasıl alt üst edildiği, işleyen bir sektörün nasıl gasp edilmeye çalışıldığı, para hareketinin olduğu her yere nasıl müdahale edildiği ve kültürel olarak ne kadar yatırım yaparlarsa yapsınlar her şeyi ellerine yüzlerine bulaştırdıkları için hiçbir başarı elde edememelerinin itirafı. Bu iddiaların somutlaşacağını, yakında ete kemiğe bürüneceğini gözlemleyip gözlemlemeyeceğimize hep birlikte bakacağız. Sizlerden gelen sorularla devam edeceğim. Ee, yarın da muhtemelen yine sizlerden gelen sorularla alakalı bir yayın yapacağım. Bugün önemli bir soruyu ön plana çıkarttım. Hatta yayının başlığını da onunla attım. İmamoğlu'na siyasi yasak gelirse Mansur Yavaş'ın akıbeti ne olur? Erdoğan anket sonuçlarını en güçlü bir şekilde analiz edip strateji geliştirebilen bir lider. Seçimi iki belediye başkanından biri aday olduğu takdirde kesinlikle kazanamayacağını net bir şekilde gördüğü için İmamoğlu'na siyasi yasak getirmeyi planlayan adamların Mansur Yavaş'ı seçime sokmayacaklarını net bir şekilde iddia edebiliriz. Burada koruyucu bir kalkan ve güç olarak kim devreye girebilir? Bir ihtimal. İnanın Mansur Yavaş'la M H P ve Bahçeli ya da onun danışmanları arasındaki ilişkiyi bilmiyorum. Bir ihtimal.
Orada bir kırmızı çizgi çizip Bahçeli ona dokundurtmazsa hesaplar farklı bir yere evrilir. Bu olur mu bilemiyorum. Ama normal şartlar altında İmamoğlu'nu siyasi yasakla seçime sokmamayı planlayan adamlar Mansur Yavaş'ı da seçime bir şekilde sokmamanın yolunu bulacaklardır. Bu yolun ne olacağını şimdiden kestirmek çok zor. Hedeflerinin Özgür Özel'le seçime gitmek, onunla yarışmak olduğunu düşünüyorum. Tüm anketlerde Özgür Özel'i çok az bir farkla olsa da Erdoğan'ın tıpkı Kılıçdaroğlu'nu yendiği gibi yendiğini görebiliyoruz. Hesaplar bu istikamette. Bir başka soru diyor ki, Suriye'deki rejim ile kıyaslandığında sizce ne durumdayız? Erdoğan'ı ne kadar eleştirdiğimi biliyorsunuz değil mi? Hemen hemen her gün burada yaptığı yanlışları, hukuka uymayan hamlelerini, demokrasiyi alt üst eden hamlelerini, medyayı, yargıyı nasıl kullandığını yerden yere vuruyorum. Ama arkadaşlar, ne Türkiye seçmeni, Suriye seçmeni, ne bizim demokrasi ve modern devlet geçmişimiz Suriye ile mukayese edilebilecek doneler değil. Suriye ile Türkiye'yi mukayese edemeyiz. Edilebilecek bir şey değil. Suriye'de bir rejim bile yok. Yani Şam'ı ele geçirmiş bir yapılanma var. Seçim olacak mı olmayacak mı belli değil. İnsanlar kendi hukuklarını uyguluyorlar. Elinde silah olanın güçlü olduğu, büyük bir bölünmüşlüğün hala vuku bulduğu bir devlet, devletimsisi bir yapıdan bahsediyoruz. Suriye rejimiyle Türkiye rejimi mukayese edilemez. Ha şunu söyleyebilirim bakın. Göteborg Üniversitesi'nin yaptığı son araştırmaya göre Türkiye Cumhuriyeti kendi tarihinin en kötü demokrasi seviyesinde, en kötü hukukun üstünlüğü seviyesinde. Darbe dönemlerinin bile çok gerisine düşmüş durumda Türkiye. Şu andaki uluslararası siyaset bilimcilerin mukayeseli siyaset bilimi ve demokrasi araştırmaları verilerine göre yaptıkları çalışmalar neticesinde. Mukayese edeceksek bunu etmemiz lazım. Tabii burada ürkünmesi gereken şey şu. İnsanlar Türkiye'yi Suriye ile mukayese etmeye başladı. Türkiye'deki rejimi. Hangi Türkiye'den bahsediyoruz? NATO üyesi, Avrupa Birliği tam üyelik müzakere sürecini başlatmış olan Türkiye. Modernleşmesine yüz bir sene önce başlamış olan Türkiye. Hatta Osmanlı'daki reform hareketlerini işin içine katacaksak modernleşme sürecinin iki yüz yılın üstünde olduğu bir Türkiye. Eğer bu rejim kendi tarihinin en kötü noktasına geldiyse ve bu rejim Suriye ile mukayese ediliyorsa Türkiye'deki İslamcıların oturup başlarını iki elinin arasına alıp biz ne yaptık diye düşünmesi gerekiyor. Senelerce tek parti zihniyeti, tek parti zihniyeti diye ağlayan, demokrasiye sığınan, demokrasiyi kalkan yaparak ve kullanarak iktidara yürüyen adamlar tek parti rejimi bile kuramadılar. Tek adam rejimi kurdular. Bu utanç Türkiye'deki İslamcıların boynuna asılmış bir yaftadır ve hayallerindeki medeniyet tasavvurunun ne olduğunu herkese göstermişlerdir. Türkiye'nin bundan sonra bir normalleşmeye kavuştuktan sonra mücadele etmesi gereken en önemli şeyin siyasal İslamcılık olduğunu dindar, inanan ve inancını yaşamaya çalışan biri olarak deklare ediyorum. İslamcıların demokrasiyle alakası yoktur. Demokrasiyi ancak kullanırlar. Seçimle gidecekler mi, gitmeyecekler mi tartışırız. Kendilerine açılan tüm kapatma davalarını haklı konuma taşıyacak inanılmaz hamleler yaptılar. En son bir önceki İstanbul seçimindeki kazandıkları, kaybettikleri seçimi nasıl, nasıl afişe ettiklerini bize göstererek. Aynı zarftan çıkan A K P'nin kazandığı belediye oylarını geçerli sayıp C H P'nin kazandığı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı çaldılar. Ha, halk sonra bir ders verdi. İşte buna yarışmacı, rekabetçi demokrasi diyoruz. Otoriter sistem diyoruz. Yani hala seçimlerin bir şekilde ayakta olduğu ama onun dışında tüm kurumların yerle bir edildiği ve modern devletle alakası olmayan bir yapı. Çok fazla istifa sorusu gelmiş. Bir istifayı, bir siyasi istifaya nasıl zorlarız? Ne olursa insanlar istifa edecek. Hatta bir izleyicimiz halk olarak biz mi istifa etsek diye bir soru var. Umudu tamamen kesmiş durumdayız. Türkiye'de istifa bir kültür değildir arkadaşlar. Ülke yansa, bakın elli bin kişi öldü resmi rakamlara göre depremde. Gayri resmi rakamların bunun üstünde olduğu söyleniyor. yedi şehir yerle bir oldu. Ortada duran bir imar affı var. Para karşılığı yıkılması zorunlu olan binaların affedildiği, para alarak onlardan bir şey var, fotoğraf var. Buna rağmen bir kişinin çıkıp ben kendimi, vicdanımı rahatlatamıyorum, istifa ediyorum dediği bir ülke olmadı. Yani, yani on binlerin öldüğü bir ülkede bir kişinin istifa etmediği bir ortamda yetmiş sekiz kişinin yanarak ve boğularak can verdiği bir hadisede, bir katliamda ben bir kişinin bile istifasını beklemedim tecrübeli bir Türkiye analisti olarak.
Muhalefetteki her parti, vekil, belediye yargı ile müdahale ile üstüne gidiliyor. Peki bu işin sonu nereye varacak? Nerede duracak? Bu işin sonu olmayacak arkadaşlar. Muhalefet sesini çıkartmaz, masa başında tweet atmaktan vazgeçip sokağa çıkıp demokrasiye ve hukuka destek veren demokratik mitingler ve tepkiler yapmazsa, kendisini iktidara göstermezse, Anadolu'yu ayağa kaldırmak gibi çok büyük bir karşı proje yapmazsa Erdoğan yoluna devam eder. Bir şeyi başlattıysa onu sonuna kadar götürmek, devam etmek ister. Yarım bırakacaksa neden başlamış olsun? Demek ki şunu söyleyebiliriz. Korkutma, sindirme yoluna devam edecek. Dünkü yayında şöyle bir şey demiştim. Artık bültenlere hava durumu gibi, gözaltına alma durumu gibi bir köşe koysunlar. Günlük gözaltılarla toplumun hangi kesimlerinin tehdit edildiği ve baskı altına aldığını daha rahat bir şekilde takip edelim diye. Bir sonraki yayında sizlerden gelen soruları yanıtlamaya ve yorumlamaya devam edeceğim. Tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.